Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey dilediğiniz gibi, istediğiniz gibi çıkar. Beni herkes izleyebilir çünkü izleyene özel açımlar yapıyorum. Bir öğlen, bir akşam, günde her gün iki video atıyorum arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak ve başlıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu fincanınızın içini göstereyim. Siz de görün, bakın. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü kahve falınızda neler çıkacak arkadaşlar. Umarım güzel şeyler çıkar dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Birisi için çok fazla bakın gözyaşı döküyorsunuz, görüyor musunuz? Ama artık siz o kişi için artık gözyaşı dökmeyeceksiniz. Çok böyle heba ediyorsunuz, kendinizi yıpratıyorsunuz, böyle bir e, moralinizi bozuyorsunuz ama artık bunu yapmayacaksınız arkadaşlar. Yani yapa yapa kendinize heba etmişsiniz. <clears throat> Ben yani ailemi koruyacağım, sevdiklerimi koruyacağım. Artık kimseyi tınlamayacağım diyorsunuz. Yoluma bakacağım ve önüme bakacağım diyorsunuz. Evet, yolunuza bakacaksınız. Artık böyle bir önünüze bakacaksınız arkadaşlar. <clears throat> Onu belirteyim. Umarım hayırlısı olur sizin için. Siz böyle her şeyi yavaş yavaş böyle adım adım düzene sokacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Çok e, sabırlısınız arkadaşlar. Yani siz o kadar çok sabır, o kadar çok sabır gösteriyorsunuz ki. Ama böyle artık kimseye sabır göstermeyeceğim diyorsunuz. Çünkü sabır göstere göstere bir hal olmuşsunuz. Artık sabır mabır yok. Ben artık sabırsız bir insan olacağım. Çünkü ona göster sabır, buna göster. Daha çok üzerime geliyorlar. Artık sabır göstermeyeceğim diyorsunuz ve göstermeyeceksiniz de. Oo arkadaşlar, size biri öyle bir laf söyleyecek, öyle bir laf söyleyecek ki böyle bir nevriniz dönecek. Ne oluyor ya böyle diyeceksiniz. Öyle bir laf sokacak ki bu bir ortamda. Böyle bir nevriniz dönecek. Evet, neden nevriniz dönecek? Onun gerçek yüzünü öğreneceksiniz. Siz ona gereken tabii ki cevabı vereceksiniz ama ortaya çıkacak. Yalanı, kirli çamaşırları size o lafı dedikten sonra ortaya çıkacak. Yani kimin dost, kimin düşman olduğunu anlamış olacaksınız bu sayede dostlarım.
İçinize attığınız bir derdiniz var. Şu an e, hayatınızdaki kişiyle alakalı arkadaşlar. Yani içinize o kadar çok o kadar çok bu derdi, bu tasayı böyle bir atıyorsunuz ki artık atmayacaksınız dostlarım. <clears throat> Yani içinize ata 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 bir hal olmuşsunuz. Artık o derdi de o tasayı da atmayacaksınız arkadaş. İçinize artık susmayacaksınız ve konuşacaksınız. Yani susa susa e, böyle bir hal olmuşsunuz. Dediğim gibi artık hiçbir şekilde susmayacaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim. E, Diyarbakır, Edirne, Fransa, Yozgat, Ceyhan. Bu harflerin size bir sırrı var arkadaşlar. Saklamışlar, gizlemişler, böyle bir türlü söylememişler. İşte bugün söyleyeceğiz, yarın söyleyeceğiz diye diye böyle aylar, yıllar geçmiş olabilir yani, onu diyeyim. Ama bu harfler bir bayan, e, size bir itirafı var. <clears throat> Bayağıdır saklamış, gizlemiş, böyle bir söylememiş. Ama size yakın bir zamanda bir itirafı var arkadaşlar. Bakalım ne itiraf edecek. E, ama böyle bir şaşıracağınız bir itiraf olacak yani. Onu belirteyim size dostlarım. <clears throat> Çok büyük bir yorgunluğun içine düşmüşsünüz. Ama siz bu yorgunluğun içinden e, çıkacaksınız arkadaşlar. Yani bu büyük bir yorgunluk. Yani ayların, yılların topluluğu böyle bir birikmiş. Çok büyük bir yorgunluk birikmiş. Ama siz bu yorgunluğu atacaksınız. E, yeter ki içiniz, e, gönlünüz rahat olsun. Bu yorgunluğu atıp tamamen böyle bir e, kafanızı rahatlatacaksınız arkadaşlar. Onu belirteyim size. Çok böyle e, sıkışmışsınız. Bir para ihtiyacınız var sizin. Yani parayla ilgili e, bir sıkışıklık var şu an sizin hayatınızda. Ama bunu toparlayacaksınız arkadaşlar. O parayı buluyorsunuz. Borcunuzu, harcınızı kapatıp önünüzü bir açıyorsunuz böyle bir birkaç ay. Ondan sonra yine sıkışıklık var. O borçları kapatacaksınız çünkü. Ama merak etmeyin, yolunuz çok açık sizin. Hem maddi açık hem manevi açık dostlarım. Gidip de kalmak istediğiniz bir yer var sizin. Bayağıdır böyle e, aklınızda böyle bir türlü gidememişsiniz. Bir türlü böyle bir gerçekleştirememişsiniz. E, siz oraya gideceksiniz arkadaşlar. Yani bayağıdır kafanızda böyle bir aklınızda acaba işte gitsem mi gitmesem mi diye böyle kara kara da düşünüyorsunuz. Ve e, gideceksiniz dostlarım. Yani siz <coughs> nereye gitmek istiyorsanız oraya oraya varacaksınız arkadaş. O gitmek istediğiniz yere gideceksiniz ama biraz böyle bir sizin kafanız karışık. Yani gideceğim ama e, nasıl bir şeyle karşılaşabilirim ya da karşılaşamam diye böyle bayağı böyle bir düşünüyorsunuz.
İyi düşünün, iyi taşının, artılarını, eksilerini iyi hesaplayın derim arkadaşlar. Acaba gittiğinizde güzel şeyler olacak mı, olmayacak mı işte bilemiyorsunuz ki. Ama gidip o riski göze alıp gideceksiniz. Siz böyle kafanızı dağıtacaksınız arkadaşlar. O gittiğiniz yerde kafanız öyle bir dağılacak, öyle bir güzelleşecek ki. Yani bir anda kendinizi daha huzurlu hissedeceksiniz. <clears throat> Bu da kocaman böyle kalın bilezik var arkadaşlar. Yani siz kolunuza e, altın bileziğinizi takıyorsunuz. Çalışıyorsunuz, <clears throat> çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Sonunda hedefinizi, e, hayalinizi tutturacaksınız arkadaşlar. Yani ben hedefimi, hayalimi e, bir türlü böyle bir tutturamıyorum diyorsunuz. Onu ne yapıp ne edip hayalinizi, hedefinizi tutturacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, kalbine gömdüğünüz biri var. Siz o kişiyi e, çıkartacaksınız arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Kalbinize böyle bir gömmüşsünüz. Tekrardan onu çıkarıyorsunuz. Yani siz o kişiyi istemiyorsunuz, istemiyorsunuz ama isteyeceksiniz. Yani bir anda ne olacaksa böyle ne hikmetse bir anda o kişiyi isteyeceksiniz arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim size. Dayanma gücünüz hiç kalmamış artık çünkü. Yani ben yani böyle gerçekten sığınacak, kalbine sığınacak, beni gerçekten sevecek, sayacak, mutlu edecek bir dal arıyorum. Bir kalp arıyorum diyorsunuz. O kalbi inşallah siz ne yapıp ne edip bulacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Çok güzel yağmur yağacak size. Size öyle güzel bir bereket, öyle güzel bir yağmur yağacak ki arkadaşlar, bu yağmurla beraber filizleneceksiniz. Çok güzel günler sizi bekliyor. Hakkınızda her zaman hayırlısı olsun dostlarım. Ama çok özel, güzel günler sizi o kadar çok bekliyor ki teker teker onları böyle e, kendinize doğru çekeceksiniz arkadaşlarım benim, yani öyle söyleyeyim size. Yıldızınız çok kaybolmuş ama sizin. Yani yıldızınız, enerjiniz böyle o kadar çok kaybolmuş ki arkadaşlar. Bunları siz e, tekrardan yakalayacaksınız. Yani onu söyleyeyim. Umarım hayırlısı olur. O kaybolan yıldızınızı tekrardan böyle yavaş yavaş adım adım yakalayacaksınız. Yani öyle söyleyeyim size. Aklınızda biri var. Yani acaba işte olur mu olmaz mı böyle bayağı böyle bir düşünüyorsunuz yani.
O e, aklınızdaki kişi galiba olacak arkadaşlar. Çünkü değer veriyorsunuz, hoşlanıyorsunuz, konuştunuz. Arkadaşınız yani, öyle diyeyim. Bu e, aşka dönüşecek. Bunu bir bakmışsınız bir anda böyle bir aşka çevireceksiniz arkadaşlar. Yani sizin için çok uğurlu olacak, çok şanslı, çok da e, bereketli olacak yani, onu söyleyeyim size. Diyorum ya, Allah'tan ümit kesilmez, hani her an her şey olabilir. Yani bunda da bir bakmışsınız bir anda olacak arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Sizi bir arkadaşınız çok zor durumda bırakmış arkadaşlar. Yani sizi o kadar çok böyle bir zor durumda böyle bir bırakmış ki onun hınçını alacaksınız, biliyor musunuz? Yani gidip ondan onun hınç hınç hınçınızı alıyorsunuz yani. Onu öyle bir paralayacaksınız ki hak etmiş çünkü konuşmanızla resmen onu. Hani böyle bir döveceksin. İnsan hani konuşmasıyla böyle bir döver ya. Siz de onu böyle konuşmanızla onu döveceksiniz arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Kafanızın üstünde dört tane yılan var arkadaşlar. Siz bu e, dördünü de yakalıyorsunuz. Dört tane sinsi bir yılan çıkmış. Siz bu dördünü de ne yapıp ne edip yakalıyorsunuz. Ona göre sağa mı gitsem sola mı gitsem böyle yollarınızı çizeceksiniz. Hani yolum olumlu mu acaba? İşte acaba olumsuz mu? Böyle kafanızda çok fazla soru işaretleri var. Bu yolunuzu ona göre çizeceksiniz dostlarım. <clears throat> Derdinize derman olacak haber var. Derdinize derman olacak, sizi gerçekten rahatlatacak bir kalbinizdeki o sıkıntıyı, beyninizdeki, midenizdeki o sıkıntıyı tamamen böyle bir atacağınız arkadaşlar çok hayırlı bir gelişme var. Umarım hayırlısı olur. Bu hayırlı gelişme sizin özel hayatınızla ilgili bir hayırlı bir gelişme yani, öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar büyük bir diş var, kocaman. Siz e, çok büyük bir diş tutuyorsunuz. Yani dişinizi öyle bir tutuyorsunuz, öyle bir tutuyorsunuz ki ama artık bu dişinizi bırakmayacaksınız. O dişinizi sıkmışsınız. Dediğim gibi artık bırakmıyorsunuz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Gerekeni yapmanız lazım. Şu an e, içinize sakladığınız bazı cümleler var. Gerekeni <clears throat> yapmıyorsunuz ama siz yakın bir zamanda gerekeni hiç merak etmeyin yapacaksınız arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, birinin sevgili olduğunu duyacaksınız, biliyor musunuz? Çok şaşıracaksınız. Yani bu kişi onu istemiyordu, istemiyordu, şimdi sevgili olmuşlar. Yani niye bana söylemediler diye çok da biraz kırılacaksınız. Yani sizin bildiğiniz kişiler size anlatmamışlar. Bunlar biraz sizi üzecek yani, bunlar sevgili olmuş. Hem el ele geziyorlar, bir de benim yanımda görüyorum, ona rağmen demediler.
Biraz böyle bir e, kırılacaksınız o iki arkadaşınıza. Bakalım tabağınızda neler çıkacak dostlarım. Evet. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Annenizi babanız böyle küs ya da ayrı, boşanma gibi olanlara sesleniyorum. <clears throat> Onların ellerini tekrardan birleştiriyorsunuz. Anne babanız tekrardan konuşacaklar, birleşecekler, görüşecekler. Çocukları için bunu yapacaklar. Büyük bir fedakarlık yapacaklar. Uzaktaysa yakınlaşıyorlar, öyle söyleyeyim. Siz dileğiniz için çok güzel bir güvercin kuş yakalıyorsunuz. Yani bu güvercin de e, kuş da sizi çok rahatlatacak, e, çok da mutlu edecek dileğiniz için arkadaşlar. Bakın da tabağınızın içi şöyle göstereyim. Bakalım tabağınızda neler çıkacak dostlarım. Şu an eşinizle bir sorunuz var mı sizin evli çiftler? Yani bu sorun sizi inşallah e, çözer ve çözeceksiniz de ama biri var. İnşallah sizin bu sorunuzu çözecek. Bu da sizin ailenizden biri. Sizin eşinizle olan aranızdaki e, problemi çözecek arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Umarım hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Tam zamanlı bir iş arıyor musunuz siz? Yani bu haneden siz olabilir böyle bir serbest mesleksiniz ama şimdi tam zamanlı bir işe geçiş yapabilirsiniz. Yani serbest mesleği bırakıp tam zamanlı bir işe geçiş yapabilirsiniz. Arkadaşlar saygısızlık yapacak biri var size. Bu da arkadaş çevrenizden. Bir anda böyle bir saygısızlaşmaya başlayacak. Böyle bir çirkefleşmeye başlayacak. Yani durup dururken sizi böyle bir kırabilir her an. Ama bunlar da işte kendini belli ediyorlar arkadaşlar. Yani iyileri kötüleri böyle ortaya çıkartmış oluyorlar. Kendi kendilerini ele vermiş oluyorlar yani öyle diyeyim size. <clears throat> Zor durumda olan arkadaşınıza siz destek oluyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Ona işte yardım edeceksiniz, ona destek olacaksınız. Onu böyle bir zor durumdan da kurtaracaksınız dostlarım. Yani onu belirteyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Büyük bir zor durumdan kurtarıyorsunuz siz arkadaşınızı. Dostlarım yani öyle söyleyeyim size.
Sırtınızda bir böyle bir ağaç var arkadaşlar. Büyük bir ağaç, gövdesi büyük ama. Sizi e, koruyup kollayan çok kişi var. Böyle çok e, seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz, e, göze de geliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Çok koruyorlar, onu belirteyim size. Onların hakkı ödenmez. Yani aileniz, sevdikleriniz sizi çok koruyup kolluyor arkadaşlar. Hakkı e, gerçekten ödenmez yani, onu söyleyeyim. <clears throat> Böyle bir de destek oldu mu, bu kim olursa olsun o desteği gerçekten e, böyle sahip çıkmak gerekiyor. Ve siz de onlara destek olacaksınız. Onlar size olmuş ya, siz de onlara olacaksınız dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, işinizden, gücünüzden, hayatınızdaki kişiden resmen böyle bir artık böyle bir soğumaya başlamışsınız son zamanlarda. Artık gerçekten o kadar çok yoruldum, <clears throat> bunaldım, daraldım ki diyorsunuz. Bayağı böyle bir soğumuşsunuz. Ama artık böyle bir yapacak bir şey yok. Ya düzelecek ya ayrılacağım diye kafanıza böyle bir karar almışsınız. Ve bu karar sizin için çok da doğru bir karar olacak arkadaşlar. Yani umudunuzu, ümidinizi hiçbir zaman siz yine de yitirmeyin. Çok güzel işlere imza atacaksınız. <clears throat> Şöyle söyleyeyim, pes ediyorsunuz. Uğraştığınız bir konu var. Hep uğraş, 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 artık yoruldum, ben pes ediyorum diyorsunuz. Pes ediyorsunuz ve vazgeçiyorsunuz. Şu an hayatınızda ne için koşturuyorsanız o konuyla alakalı vazgeçeceksiniz. Onu söyleyeyim size. Sıkışmışsınız arkadaşlar. Köşeye sıkıştım. Ağzımdan laf almaya çalışan biri var diyorsunuz. Evet var. Evet, köşeye de sıkışmışsınız. Çok az kalmış. O ağzınızdaki lafı geveliyorsunuz, geveliyorsunuz, ona söylemiyorsunuz ya. E, ona anlatmanıza e, çok az kalmış arkadaşlarım benim yani. Onu söyleyeyim size. Sizi çok seven biri var. Bu da e, sizin tam da dibinizde ama hiç daha böyle bir fark edememişsiniz arkadaşlar. Böyle bir e, dikkatli bakarsanız onu fark edeceksiniz. Bu kişi <coughs> sizi gerçekten çok seviyor, çok da değer veriyor. Sizden böyle aşırı derecede etkilenmiş biri yani. Öyle söyleyeyim size. Bu kişi yakındır. Yani size konuşması, açılması, böyle bir söylemesi e, yakındır arkadaşlar ama çevrenizden de biraz çekiniyor, korkuyor. Çünkü sizin çevrenizdekileri tanıyor. Ben nasıl söyleyeceğim? Yani ayıp olur mu, olmaz mı? Yani çekiniyor, söyleyemiyor o yüzden. <clears throat> Ama galiba artık dayanamayıp söyleyecek. Yani artık diyecek saklamak, gizlemek istemiyorum. E, her şeyi anlatacağım, böyle her şeyi e, söyleyeceğim diyecek ve size her şeyi anlatacak ve söyleyecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.